Kızım, güzel gelinim. Kızım.
Hmm.
Ah, kızım, güzel gelinim.
Ne oldu anne ya?
Kızım saat bir oldu da gideceksin ya sporuna, geç geldin annem.
Of, biraz daha uyuyayım.
Uyuma annem, şimdi yine gelmedi derler. Bak arkadaşlar yine başaramadı derler. Hadi kızım bakayım bir.
Of.
Aman benim güzel kızıma, gelinime.
Hmm.
Oh.
Onların ağzına laf vermeyeyim.
Hadi kızım sen.
Kalkayım.
Kalk kızım, kalk annem hadi.
Ay.
Hadi kızım. Kızım ben çayını katayım kızım da kahvaltını et. Hemen sporuna odaklan annem sen.
Ah canım benim. Sen gibi kaynana var mı? Ne yaptı sevgili kocacığım, oğlum gitti mi işe?
Gitti gitti annem. Annem çayı da çok demli içme.
Hı.
Zaten zayıflıyorsun, temel zayıf olursun bak, miden iyi olmaz.
Ay zaten çok zayıfladım. Spor bana çok iyi geldi.
Al kızım, hah annem.
Akşam, ay akşam ne yemeği yapsak ya?
Sen onlara hiç odaklanma kızım. Sen sporuna odaklan. Ben geceden güzel gelinim sarma dolma ettim, uykum tutmadı da böyle hazır olsun diye.
Ah benim güzel kaynanam, canım kaynanam, bir tanesin sen.
Ana sen de benim bir tane gelinimsin. Kızım yavrum anam benim.
Hmm, canım kaynanacığım.
Ana.
Ben hemen kahvaltımı yapayım, spora gideyim.
Et kızım. Yavrum peynirleri de bunlardan ekmeksiz bile yedir. Zılar güçsüz kalma.
Ya zaten çok zayıfladım. Ekmeksiz yiyeyim de yine aç aç gitmeyeyim spora.
Olsun annem, beni o kadar da zayıflama. Kocacığızın dışarılara gidiver bak, etli karıları gördüğü zaman.
Aman gitsin canıma minnet anacığım, boş ver.
Gitmesin gitmesin annem, yine ilk mi ilk başka olur yavrum.
Öyle mi diyorsun?
He annem sen odaklan anam şeylerine.
Ben sporuma odaklanayım anacığım.
Spor ha anam. Çayını bir iç annem.
Çok teşekkür ederim anacığım. Bir yudum daha alayım.
Ha.
Ben hemen sporuma gideyim. Geç kaldım.
Geç kalma anam. Sen hiç düşünme kızım buraları. Ben hallederim her şeyi kızım.
Tamam anacığım. Sağ ol anacığım. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Of anne, canım çok sıkkın ya.
<laughs> Sıkıldı kızım yine. Güzel kızım, niye sıkkın yine?
Oğlum canımı sıktı gene. Bugün benim doğum günüm. Akşama kadar aramadı beni. Şimdi arıyor. Akşama geç geleceğim diyor.
Ha ona.
Hiçbir sürpriz yapmıyor bana. Hiç hediye almıyor. Doğum günümü unutuyor. Bıktım senin bu oğlundan.
He. Ana yavrum, ulan bu singindi singindi yok yere geldi ha kızım.
Evet, ondan canım sıkkın. İnsan bir karısının doğum gününü hatırlamaz mı? Hediye almaz mı? En azından arada telefonla bari kutla ya. Benim hiç mi değerim yok?
O etmediyse ben ederim kızım sana, ben ederim. Sen hiç canını üzme kadın kızım, güzel kızım benim.
Hı. Ya.
Bak bak, sen üzme, ben bunu hazırladım bile sana. Bak paralara.
Sen ne hazırladın anacığım?
Bak bir.
Ah benim anacığım.
Sen ne diyorsun, sen benden al hediyen anam.
Kaç para var burada anne?
on beş lira kadar var işte, ne canın isterse al, onun yerine verdim ben sana.
on beş bin liracık.
Ha.
Anacığım benim şu çok sevdiğim oturma grubu vardı.
Ne canın isterse al anam. Çarşıya git dolan et gel. Canın istediği gibi.
E yemek yapmadım akşam.
Ben yaparım onları, hepsini derim ben.
Ah benim güzel kaynanam, canım kaynanam.
Ha. Sen benim kızımsın anam, gelinim değil kızımsın.
Dur anacığım, gitmeden ben ikimize bol köpüklü bir kahve yapayım. Şu oğlunu da nasıl yola getireceğiz seninle konuşalım anacığım.
Ben getirin anam, ikimiz de bir getiririz onu sen hiç.
Canım anacığım benim, çok seviyorum seni.
Bir kahve et yesen içem anam, hadi kızım sen.
Ben bir kahve yapayım, böyle bol köpüklü kahve yapayım geleyim.
Hadi yavrum. Hadi yavrum, hadi kızım.
Tamam anacığım.
Hadi.
Ah arkadaşım ah ah. Bir gelinleri aldım geldim. Ne bir yemekler biliyor ne bir şey işler yapıyor. Saat onlara kadar yatar kalkmaz.
Of of. Oğlun sevmiş almış komşucuğum. Bu zamanda dürüst kız bulunur mu? Kendinciğin ellerinle öğretirsin her şeyi.
Sen canını sıkma anacığım. Ben senin gelinin değil miyim canım? Ben sana bakarım, yemeğini de yaparım, her şeyi yaparım. Sen canını sıkma.
Sen gelinim, gelin değilsin, kızımsın, kızım yerindesin. Seni gelin yere hiç görmedim zaten.
Allah razı olsun.
Bak bak yine beni kötülüyor konu komşuya. Şimdi görürsün sen kaynana. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Anacığım düşündüm de ne zamandır senin evini temizleyemedim. Yarın gideyim dip köşe her yeri temizleyeyim. Sen sarmayı böreği seversin. Sana sarma yapayım, börek açayım. Yarın da kışlıklarını hazırlayayım. Sen yorulma güzel anam benim.
Ah gelinim başka maşallah benim.
Aa komşum, gelinin ne güzel şeyler yapıyor, pastalar, börekler yapıyor. Yani olur mu böyle?
Gelincezim pek güzeldir, kıymetlidir yanımda baksana.
Hep beni över kaynanam. Hiç gelini gibi görmedi şimdiye kadar. Değil mi anacığım?
Hı, eltiler zaten birbirini çekemezmiş ama kendini beğenmiş.
Yok yok görür mü anam? Hı.
Hı, hiç de bile.
Sultan.
Efendim anacığım.
Hadi güzel gelinim bir kahve yap git elinden içem anam be.
Niye hep bu kahveleri ben yapıyorum anne? Niye her işi hep ben yapıyorum? Bir kere de eltim yapsın kahveleri.
Kurban olduğum Allah sen daha güzel yapıyorsun da ondan öyle diyorsun anam.
Hı.
Senin kahven daha bir tatlı oluyor.
Ay öyle mi diyorsun anacığım?
Tabii anam.
E, kahve işi benim işim zaten. Ben yaparım yani.
Ha işte ondan.
Benden güzel kim yapar? Tamam yapayım.
Ha işte ondan diyorsun anam ben de.
Yaparım anacığım ben.
Hadi anam bakayım.
Hep gelinine, küçük gelinine hep güzel şeyler söylüyorsun, tatlı şeyler söylüyorsun. Bana de söylesene, ben senin gelinin değil miyim?
Kız anam mahsus ona gaza getiriyorum da yapsın diye öyle diyorum. Sen ilk gelinimsin. Sen daha gözümün nurusun sen.
Aa, sağ ol anacığım, sağ ol.
Tabii ya. Ona veriyorsun gazı yapsın diye diyorsun öyle.
Ya ona veriyorum gazı yapsın diye demek. Sen beni gazla gazla kahveyi yap, yemeği yap, çayı demle, evi süpür sultan. Yapmıyorum anacığım bundan sonra. Hiçbir işini yapmıyorum.
Gelinim mahsus öyle diyorsun gari ona. Sen, senin yaptığın daha güzel oluyor.
Bundan sonra yengem yapsın, eltim yapsın, gidiyorum ben.
İyi hadi.
Elti, hayırlı olsun kız. Telefonu yeni mi aldın?
Kaynanam aldı, hediye etti bana, sağ olsun. Beni çok seviyor. Kaynanam sağ olsun.
Aa, kız sana aldı bana almadı mı telefon? Oldum olası beni zaten sevemedi. Ben şimdi sorarım ona. Anacığım, eltime yeni telefon almışsın. Bana niye almadın? Ben de senin gelininim.
Alırız oğlum sana da alırız. Almam mı hiç?
Burada bak cebimde künye bozdurdum geçen gün. Veren diyordum bak. Ha, al verdim anam.
Bana mı bozdurdun bunu?
He sana bozdurdum yavrum.
Ay anacığım ben de hep demişimdir. Benim kaynanam hiçbir gelinini ayırmaz. Hepsini aynı sever. Anacığım benim. Canım anam, teşekkür ederim anacığım.
Hadi kızım güle güle dökün anam.
Teşekkür ederim anacığım, sağ olasın. Elticiğim hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım.
Canım hemen konuya gireyim. Kaç haftadır kaynanam bende kalıyor biliyorsun. Bu hafta da sende kalsın.
Yok biz tatile gideceğiz. Sen bu hafta da idare et.
Benim de misafirlerim gelecek şekerim.
Gelin. Ha.
Aa
Aha.
Aa anne
anacığım.
Şeyin büyük gelinim de buradaymış.
gel gel.
Serpil gelinim de buradaymış ha.
Ah güzel
Gel gel.
Ha.
anacığım, hoş geldin, hoş geldin.
Ha.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk hanım.
Tosun adam benim.
Size bir sürprizlerim var bak.
Ay sürprizleri çok severim.
Köyde danaları, tarlaları ne varsa sattım.
Öyle mi yaptın?
Ha, size birer tane altın, birer tane de yüzük küpe ettim geldim.
Hii, anacığım ben de tam eltime onu diyordum.
Ha.
Ben diyordum bir haftadır anama doyamadım. Hiçbir yere salmam elti. Kalk anacığım.
Yok hayır hayır ben neden Yok
Mümkün değil salmam elti.
Yavrum,
Hayatta salmam ben anamı.
ben
anam ikinizi de seviyor. Dur yavrum, seni de seviyorum.
Kalk ana, kalk. Hadi bakalım anacığım, güle güle. Arayı soğutmaya mı benim güzel anam? Çok özlüyorum ben seni anacığım.
Tamam anam, hadi hoşça kalın.
Bir haftadan fazla arayı açmayı mı anam?
Tamam.
Hadi bakalım anacığım.
Hadi dikkat edin kendinize.
Hadi güle güle, güle güle.
Gelin ne yapıyorsun sen öyle gelin?
Kötü enerjiyi def ediyorum. Kaynanam gitti. Oh! Kötü enerji git.
Ee, ben neyim burada?
Anam! Anne sen gitmedin mi?
Ben?
Eyvah! Anacığım ben sen çabuk gel diye. Çabuk gel diye.
Ben?
Çabuk! Ah! Yandım anam.